Herkese merhaba. Ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yapmaya devam ediyoruz. Fiillere, aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan farklı terimlere, deyimlere, ifadelere bakıyoruz ve örnek cümleler yazıyoruz. Farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri ile iyice pekiştirip fiili anlamaya çalışıyoruz. Biz bu çalışmaya nereden geldik? Bilmeyenler için önce İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin listesini çıkarttık ve anlamlarına baktık. Sonra sizlerden yorumlar geldi. Hocam cümle içinde kullanmadığımızda çok iyi anlamıyoruz. Daha detaylı çalışabilir miyiz diye. O yüzden bu seriyi hazırladım. Yine bilmeyenler için sizlerden gelen konu isteklerini yazdığım bir listem var. O listedeki konuları sırasıyla hazırlayıp anlatmaya çalışıyorum. Bu çalışmanın Fransızcasını da daha önce yaptık ve tamamladık. Videonun kartını biraz sonra ekleyeceğim. Serimizin 20. videosundayız. To know fiilini çalışıyoruz. Bilmek demek. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Bakın bu önemli. İstatistikleri görebiliyorum. Videoları takip edenlerin neredeyse yarısı abone değil. Abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Aklımdayken şunu da ekleyeyim. Süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Şuraya İngilizce'de en çok kullanılan, en sık kullanılan 100 fiil videomuzun kartını ekleyelim. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Hem de serimizin hangi sıra ile ilerlediğini görebilirler. Serimizin 20. videosunda to know fiilini çalışıyoruz. Bilmek demek. Fiiller, aldıkları edatlar, terimler ve örnek cümleler. Know fiili Türkçe bilmek karşılığını verir. Kolay bir fiil, kullanımı kolay, zaten Türkçe karşılığıyla hemen hemen aynı. İki tane basit cümleyle devam edelim. I think I know what you mean. Sanırım ne demek istediğini biliyorum. Sanırım senin ne kastettiğini biliyorum. Do you know? Biliyor musun? How to drive a car? Araba kullanmayı biliyor musun? Araba nasıl kullanılır biliyor musun? I think I know what you mean. Sanırım ne demek istediğini biliyorum. Do you know how to drive a car? Araba kullanmayı biliyor musun? Bu basit cümlelerden sonra çalışmamızı biraz detaylandıralım.
Geldik know fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Yine yıldızımızı atalım. Terimleri, ifadeleri mutlaka yazın, ezberlemeye çalışın ve uygun yerlerde kullanmaya çalışın. Know the value of someone, something, bir şeyin birinin kıymetini bilmek. Know the way, yol yardım bilmek. Let know, haber vermek. Know for sure, kesin olarak bilmek. Know all the answers, bilmişlik yapmak, bütün cevapları bilmek. Knowledge, bilgi. Knowledge management, bilgi yönetimi. Lack of knowledge, bilgi eksikliği demek. Bakın bu üçü YDS'de karşınıza çıkabilir. Hemen tekrar bir okuyalım. Know the value of, kıymetini bilmek. Know the way, yol yordam bilmek. Let know, haber vermek. Know for sure, kesin olarak bilmek. Know all the answers, bilmişlik yapmak. Knowledge, knowledge, bilgi. Knowledge management, bilgi yönetimi. Lack of knowledge, bilgi eksikliği demek. Geldik örnek cümlelere. Farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığını iyice öğrenelim, pekiştirelim. Who knows how to wait gets what he wants. Sabretmeyi bilen istediği şeye kavuşur. Sabretmeyi bilen kişi istediği şeyi, istediği şeyleri elde eder. I don't know what to do in this case. Bu durumda ne yapacağımı bilmiyorum. Bunun gibi aklınıza yatan beğendiğiniz cümleleri kalıp olarak, bütün olarak alıp yazıp ezberleyebilirsiniz. You should know the value of what you have. Sahip olduklarınızın değerini bilmelisiniz. Knowledge economy is a new term. Bilgi ekonomisi yeni bir terim, yeni bir terimdir diyebiliriz. Buradaki olmak fiilini alıp. Do you know that Selin is coming tomorrow? Selin'in yarın geleceğini, geldiğini biliyor musun? Hemen cümleleri tekrar bir okuyalım. Who knows how to wait gets what he wants. Sabretmeyi bilen istediği şeye kavuşur. İstediği şeyi alır. I don't know what to do in this case. Bu durumda ne yapacağımı bilmiyorum. You should know the value of what you have. Sahip olduklarınızın değerini bilmelisiniz. Knowledge economy is a new term. Bilgi ekonomisi yeni bir terimdir. Do you know that Selin is coming tomorrow? Selin'in yarın geleceğini biliyor musun?
Örnek cümlelerle devam edelim. I don't know, ben bilmiyorum. Who made, kim yaptı, this mistake, bu hatayı. Bu hatayı kimin yaptığını bilmiyorum. Nobody knows who caused the accident. Kimse kazaya kimin sebep olduğunu bilmiyor. You know you can call me whenever you need. Ne zaman ihtiyacın olursa beni arayabileceğini biliyorsun. Bakın bu da kalıp bir cümle bence. People who know how to cry have the most beautiful eyes in the world. Ağlamayı bilen insanlar dünyanın en güzel gözlerine sahiptir. Farklı konularda kullanabileceğiniz bir cümle. Hadi bunları da bir okuyalım. I don't know, I don't know, ben bilmiyorum. Who made, make fiilinin geçmiş zaman hali. Who made this mistake? Bu hatayı kim yaptı ben bilmiyorum. Nobody knows, kimse bilmiyor. Who caused, kim sebep oldu. The accident, kazaya. Kimse kazaya kimin sebep olduğunu bilmiyor. You know you can call me. Biliyorsun ki beni arayabilirsin. Whenever you need. Ne zaman ihtiyacın olursa. Ne zaman ihtiyacın olursa beni arayabileceğini biliyorsun. People who know how to cry. Nasıl ağlanacağını bilen insanlar, ağlamayı bilen insanlar have, sahiptirler. The most beautiful eyes, en güzel gözlere. In the world, ağlamayı bilen insanlar dünyanın en güzel gözlerine sahiptir. Örnek cümlelerimize devam edelim. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. I don't know how to calculate the need of protein per day. Günlük protein ihtiyacı nasıl hesaplanır bilmiyorum. Everyone knew that it was impossible. Herkes bunun imkansız olduğunu biliyordu. Bakın fiilimizi geçmiş zamanda çektik. Let's talk to my grandfather. He knows the way. Büyük babamla konuşalım. Hadi gidip büyük babamla konuşalım. O yol yordam bilir. Know the way terimler içinde geçmişti. Everything comes in time to him who knows how to wait. Beklemesini bilene her şey zamanında gelir. Bakın bu da farklı yerlerde kullanabileceğiniz güzel bir cümle. You must know that the source of your power is you. Bilmelisin ki gücünün kaynağı sensin. Yine güzel bir kalıp cümle bu. Hemen hepsini tekrar bir okuyalım. I don't know how to calculate the need of protein per day. Günlük protein ihtiyacı nasıl hesaplanır ben bilmiyorum. Everyone knew that it was impossible. Geçmiş zaman, geçmiş zaman. Herkes bunun imkansız olduğunu biliyordu. Past simple bu arada.
Let's talk to my grandfather. He knows the way. Büyük babamla konuşalım. O yol yordam bilir. Everything comes in time to him who knows how to wait. Beklemesini bilene her şey zamanında gelir. You must know that the source of your power is you. Bilmelisin ki gücünün kaynağı sensin. Ve end of the video. Geldik videomuzun sonuna. Serimizin 20. videosunda Know fiilini çalıştık. Türkçe'ye bilmek karşılığını veren fiili detaylı bir şekilde ele aldık. Fiilin anlamına baktık, kullanımına baktık. Fiille oluşturulan terimlere, deyimlere, ifadelere baktık ve farklı örnek cümleler, cümle tercümeleriyle iyice pekiştirdik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız serinin devamında gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.